Böylece
Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlerle beraber bir ürün alma maceramızı çekeceğiz. Letgo üzerinden bir PlayStation 3 bulduk arkadaşlar. Ne kadardı fiyatı?
25.
2500 TL'ye onu almaya gidiyoruz. Balıkesir'in Gömeç ilçesine bağlı Karaağaç Mahallesi'nden yola çıktık ve Altınova'ya gidiyoruz. Altınova buraya yaklaşık 30 kilometre var mıdır?
Yani 25-30 o civar.
Yani 25-30 kilometre vardır. Şimdi oraya doğru yola çıkıyoruz. Buyurun videoya geçelim.
Erman hala ayar veriyor bunlara. Arkadaşı Ayza'yı işte panayır yeri kuruldu.
Evet.
Panayır kuruldu böyle işte Luna Park gibi yer. Orayı götürdüm. Bir şeylere bindiriyorum. O çocuk da yanıma geldi. Hocam şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Yalnız hocam diyor sana bir şey. Sen diyor çok çökmüşsün ya sana da. <laughs> Dedim Allah belanı vermesin oğlum ya.
Vay şerefsiz.
Yürü git diyeceğim diyemedim de.
Ne bu denir mi ya?
Oğlum ne yapalım dedim işte. Yaşlandık artık falan dedim de.
Vay anasını arkadaş ya.
Kilo vermek lazım ya gerçekten.
Bu vallahi ya.
Bir de bunlar var ya sıcaklar.
Abi o bisikletçiler nasıl yapıyor bu işi ya? Bu sıcakta gerçekten.
Ya işte 15-20 kilometre, 30 kilometre gidince duruyordur yani bunlar. Yeter diyordur.
Çadır atıyordur bir yere kalıp işte.
Ya.
Yine başka bir yere.
Öyle mi? Bu da bir şey. Ne çabuk geçiyor şu tatil ya. Vallahi billahi arkadaş.
Harbiden Emre ya.
Bugün tam orta ne kaldı? Perşembe, Cuma. Cuma akşamı döneriz.
Bizim hele Emre 3 ay nasıl geçti anlamadım ya.
Aynen abi ya. Vallahi yani şu bir hafta içerisinde çok çabuk geçiyor.
Evet.
Sizin abi mesleğin en güzel yanı o ya.
Evet ya Emre'cim, tatilimiz çok iyi ya yani.
Vallahi çok çok iyi tatil.
Avantajlı.
Evet, koylarında, şuralar, buralar çok güzel.
He. Bademli mademli öyle yerler var evet.
Çok güzel denize girecek yerler var galiba.
Aslında uzak değil ya. Dikili bizim köye 45 kilometre mi ne işte.
Yani evet. Edremit 25-30 kilometre desen işte bu tarafa doğru 15 kilometre gitsen Küçükkuyu civarına geliyorsun yani.
Aşağı yukarı tabii.
Bizim Bayram 225 kilometre Karaağaç'a.
Var mı o kadar ya?
Var var.
125 kilometre.
Evet Emre ya. 2 saatte geldik mesela dün.
Tünel kısaltmadı mı hiç?
Yani tünel şöyle kısalttı. Eğer kamyon yoksa biraz süreyi kısalttı.
Süreyi kısalttı yani.
Bir de güvenli hale getirdi.
Kamyon yoksa tabii ha evet.
Yoksa o kadar dedikleri gibi 8 dakikaya indi, 2 dakikaya indi falan. Zaten yine normalde de eğer kamyonlar çok yoksa, tır yoksa 8 dakikada çıkıyorduk şeyden, virajlardan.
Takılmıyorsan trafiğe. Tabii.
Ama tabii güvenli olmuyor yani.
Evet.
Şimdi tünelden yardırıp geçiyoruz.
Bir de bakım var ya.
Sağa dönün.
Ben de yaptıracağım. Sonra görüyorum.
Ben bakıma girdim İbo. İki de balata değişti ekstra.
Aha. Aha.
4500 lira. Sonra dün de işte hafta içinde şey oldu. Salıncak değişti iki tane.
400 metre sonra sağa dönün.
Direksiyon çevirirken böyle garç kurç yapıyordu.
Aha.
Salıncaklar değişti, körük değişti.
Aha.
Oradan da bir 2800 de oraya gitti.
O şeyi yaptırdım hani sıkıntı vardı, onu yaptırdın mı?
Evet evet. İşte o 2800 de onlar tuttu. Evet, eczaneye geldik.
Alo merhaba kardeşim. Az önce görüşmüştük hani geldim ben tam Bilgi Eczanesi'nin oradayım. Tamam tamam görüşürüz. Önündeyiz. Tamam.
Bozuk kollar diyor da bak.
Bunlar şey çalışmıyor mu? Bozmuştur.
Ya yine ben hani motoru falan bilmem ne lazım olur diye ben atmadım öyle.
Ha. Ha.
Eğer hani yap ederim elimden geliyor derse al.
Tamam bakarız yani. Ha, ben çok anlamıyorum yani sen göster hani nasıl.
Bak. Ya <laughs> ben 4 almıştım bir ara, sonra sattım onu da.
Sen anlıyor musun Erman?
Oyunlar bunlar.
Ha.
Mesela bunlar yüklü. Hiç CD'ye gerek yok.
Ha. Ha.
150 GB'tı.
Tamam çalışıyor hepsi.
Ben 500'lük yaptırdım.
Ha. Vida mida zaten bir etkisi yoktur çalışmasına ya çalışıyor işte tam sıkıntı yok ya.
Yok. Salaklar affedersin takmayı unutmuşlar.
Alsın bir vida yapıverim ben ona.
Gönder bir daha dedi.
Ben takarım ona ya.
Bir daha göndereceğim, bir daha gelecek. Hadi dedim boş ver.
Sen bana bir IBAN yolla sana zahmet atayım ben sana parayı. Tamam sıkıntı yok ya çalışıyor yani.
Açılsın mı? Yok açın görsen de.
Tamam.
Ya ben denemeden almam, denemeden de vermem.
Ha.
Evet.
Tamam sağ ol eyvallah. Yani bak dürüst insansın.
Dene.
Teşekkür ederiz. Biz de yabancı değiliz bak Karaağaç'tan geldik. Biz de
Karaağaç'ta.
Deneyeceksin, göreceğim.
Karaağaçlıyız yani.
Ben kendim alırken de.
Burada bizim akrabalar var. Özsan belki tanıyordur Özsan'ı.
İsim olarak
Soyadı Muhtar.
Özbek Muhtar soy isim
görsem belki
Muhtar.
yok.
Özbek'i biliyorum.
Özsan Muhtar.
Ha, Özbek enişte bizim çok yakın enişte. Şimdi onunla da görüşeceğiz zaten öyle. Bilinen edilen insanlar yani burada.
Ben kendim alırken de gider
Kol bir tane mi?
Tamam eyvallah.
denerim. Kafama yatarsa.
Olabilir ya.
Bir mi iki mi?
Tamam. Aha.
Kafama yatarsa yani.
Gayet çalış. Bir tane daha kol alırım ben ona şimdi.
Onu soracaktım. Kol bir tane mi?
Bir tane oluyor ince.
Vardı bak bir tane de orada var ama iyi dediler yani.
Ha, çalışmıyor. <laughs> Tabii doğru.
<laughs> Bir de oğlanlar oynuyorsa eğer.
En son bunu yeni aldım bak kutusu duruyor.
Tamam.
En son bunu yeni aldım yani.
Sen benim numarayı yollayıver bana.
Kırık bir cihaz, öyle bir şeyler var yani. Heh.
Ondan oyunlar yüklü zaten.
Kırık olunca ne oluyor yani mesela?
İçine oyun atabiliyorsun.
Ya korsan oyun yani yükleyebiliyorsun öyle.
Tamam.
Cihazı aldık. İçinde oyun yükle, kırıkmış cihaz zaten. Şimdi bir de burada bir eniştemizle buluşup dönüş yoluna geçeceğiz. Şeyde eczanenin önünde bekliyormuş.
Ön tarafta mı? Ön tarafta.
Ön tarafında mı acaba?
Evet, şurada. Al karşıda kavuncun önünde. Gördüm gördüm. Şu kırmızı arabanın önünde, kavuncun önünde.
Heh, tamam hadi geçelim.
Hoppa.
Hadi bakalım.
Bir poşet şey baksanıza. <laughs>
Ağrı'ya gidiyor sanki.
Allah.
<laughs> Hoppa.
Enişteciğim ne haber ya?
Gelin bakalım ya, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber, nasılsın?
İyi valla, sağ olun. Hoş geldiniz.
Vallahi seni gördük daha iyi oldu ya
Ne
Ne yaptın işte?
böyle.
yaptınız ya? Arası böyle orayı ya.
Selamünaleyküm.
Geçerken dedim arayalım ya, bir görüşelim dedim.
Ayvalık'a mı geldiniz?
Ya şeye geldik işte, şunu almaya. Buradan.
Yolun ortasından kaçalım.
Buyurun, buyurun efendim, buyurun.
Ne aldınız? Şey mi aldınız?
Ya PlayStation oyun adam ekibiyle gidiyor yani.
Şey mi?
Mesela budamaya gidiyor yani.
Budama mı?
Your Türk iş başında böyle, tamam mı? Yazıyor.
Şimdi ağaç budaması biz de yapıyoruz böyle zeytin budaması.
Ha.
Bizim de ekip var, gidiyoruz kışın. Bu sene epey gittik ya, 10-15 gün.
Şefik abi diye bir abi işte, o da emekli zaten çoktan.
Zeytin zamanı.
Konuşta.
Arkadaşlar dönüş yoluna geçtik. Şu an Ayvalık otogarın ışıklarındayız.
Otogarın oradayım.
Ve PlayStation'da gördüğünüz gibi poşetin içinde, bin poşetin içinde. Kabloları burada, mandal burada. Mandal da aldık.
Mandal hediye.
Maydanoz var, bir dakika. Şöyle de bozuk kollarla sağlam kol da var arkadaşlar.
Kapat lan şunu.